Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle farklı bir model yapacağım arkadaşlar. Yapımı kolay, gösterişli ve şık bir model yapacağız birlikte inşallah. Modelimi şöyle ben Alize'nin angora ipiyle çalıştım arkadaşlar. Önceden bir çalışmam oldu. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model ortaya çıktı. Şimdi ben ipimi kenara alacağım ve sizlerle modelimi şöyle paylaşmak istiyorum. Bakın gerçekten muhteşem, harika bir model. Modelimden ben bugün şöyle üçgen şal çalıştım arkadaşlar. Modelimizden yelek de yapabilirsiniz, hırka da yapabilirsiniz, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir model. Tavsiye ediyorum. Şimdi ben modelimi şöyle kenara alacağım. Hemen diğer rengimle, bakın diğer bir rengimle yeni bir çalışma yapacağım. Evet. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve sıkıştırdım. Tığımı dolamadan hemen başlangıçtaki zincirime girdim. Şöyle birleştirdim. Minik bir yuvamız oldu gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Yuvama giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Yine giriyorum. Aynı zamanda şuradaki ipimizi de alalım arkadaşlar. Şöyle arasından yok edelim. Şöyle 2 tığımı doladım. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Yine yuvama girdim bakın. Şöyle 1, yine tığımı doladım. 2 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girip 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi çeviriyorum. Tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvama girip 2 tane trabzan. 1, 2 zincir, tığımı dolayıp aynı yuvaya giriyorum. Şöyle 1 ve 2.
Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada iki tane trabzanım var. İkisinin arasındaki boşluğa girdim. Bir tane şöyle ikili trabzan yaptım. Tekrar iki zincir, tığımı doladım. Hemen bir sonraki boşluğa girdim. İki trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2 zincir, tekrar tığımı doladım. Aynı yuvaya girip iki trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve geriye döndüm. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Tığımı doladım. Kenardaki yuvama giriyorum. 1, 2, 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. 1, 2, 1, 2, 2 tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki trabzanımın tepesine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvaya girip 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yuvama giriyorum şöyle 1 ve 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geriye döndüm. Şimdi tığımı doladım. Hemen şöyle boşluğuna girdim. 2 tane trabzan. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girip 2 trabzan daha yapıyorum bakın. 1, 2, 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan yaptım. 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve modelimin arka yüzünü bakın düz olan tarafını çevirdim şöyle. Şuradaki aradan trabzana giriyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Tekrar yapayım. Şuradaki aradan giriyorum. Trabzandan çıkıyorum arkadaşlar. Buraya zincirimi sık iğne ile sabitledim. Evet ve şöyle çevirdim. 2 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şöyle 1, 2, 9 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8 ve 9. Şöyle 9 tane trabzanımı yaptım bakın. Şimdi 2 zincirim var. Tekrar arka yüzüme dönüyorum bakın. Şöyle. Tığımı doladım. 1, 2, 3. Şöyle trabzana girdim. Ve burada bir tane trabzan yaptım. Tekrar 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Böyle bir trabzan. Tekrar 2 zincir. Kenardaki yuvaya girip 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. 2 trabzan. Bakın bu şekilde sıramı tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın bu şekilde sıramı tamamladım. <clears throat> Şimdi ön yüzüne geçiyorum bakın. Düz tarafa. Şurada şöyle bir modelim oluştu. Tekrar tığımı doluyorum arkadaşlar. Bakın şöyle kabartmalı bir model oluştu. İstersek şuradaki zinciri şuraya ekleyip buraya da doldurabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ettim. Hemen tığımı doluyorum. Kenardaki yuvama girdim. 2 tane trabzan. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girip şöyle 2 trabzan yaptım. Bakın kenar modelimi bu şekilde tamamladım. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Hemen tığımı doluyorum. Bakın şuradaki trabzanımın tepesine girip ikinci modelimi başlıyorum. Şöyle 1, 6 tane trabzan yapıyorum buraya. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın 6 tane trabzanımı yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şurada bakın zincirimiz var. Zincirin boşluğuna giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir, tığımı doluyorum. Şuradaki trabzanımın tepesine girip 6 tane trabzan yapıp model kuruyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi iki zincirim var. Tığımı doluyorum. Hemen kenardaki yuvama girip iki trabzan yapıyorum. Şimdi iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girip iki trabzan daha yapıyorum. 1 ve 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın bu şekilde iki tane model içinde yer oluşturdum. Modelime başladım. Şimdi dönüyorum. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya girip şöyle 1, 2, 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girip iki tane trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Bir tane trabzan. 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şöyle bakın modelimiz bu tarafta. Yine ikinci modelimi de bu tarafa yapıyorum. Şimdi burada şu aradan şuradan girip trabzandan çıkıyorum. Bakın. Biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Daha net görün. Şimdi bakın şuradan giriyorum ve trabzandan çıkıyorum. Bu şekilde zincirimi buraya sık iğne ile sabitledim. 1, 2 zincir çektim ve şöyle ön yüze döndüm. Zincirimi belinden kavrayarak 9 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, şöyle 9. 9 tane trabzanımı yaptım. Şimdi iki zincirim var. Tığımı dolayıp hemen şöyle çevirdim modelimi. Sayalım. 1, 2, 3. Şöyle 3. trabzana girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuraya bakın. Şuradaki boşluğa girdim. Bir trabzan. 2 zincir. Tığımı doladım. Bir sonraki boşluğa girdim. Bir trabzan. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar diğer yüzümü çevirdim. Bakın şu aradan girdim. Şöyle bakın, şöyle göstereyim. Aradan girdim. Hemen trabzandan çıkıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Buraya sık iğne ile zincirimi sabitledim. 2 tane zincir çektim ve ön yüzü çevirdim bakın. Burada tığımı doladım. Zincirin belinden kavrayarak 9 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi 1, 2 zincir çektim ve hemen diğer yüzümü çevirdim. Tığımı doladım. Buradan sayacağız şimdi. 1, 2, 1, 2, 3. trabzana giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi 2 zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Bir trabzan. Tekrar 2 zincir. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya girip 2 trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar 2 trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın bu sırayı da bu şekilde tamamladım ve dönüyorum. Gördüğünüz gibi bakın ikinci modelimi de gayet güzel buraya oluşturdum. Şimdi dönelim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvama girip 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip 2 trabzan. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki yuvaya girip 3. modelimi kuruyorum. Şöyle 6 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki bakın. Şöyle şuradaki yuvaya girip bir trabzan. Tekrar 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada 2 tane trabzanımız var. Bu trabzana değil, bir sonraki trabzana giriyorum. Buraya 6 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Evet, 6 tane yaptıktan sonra bakın 2 tane zincirim var. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa şöyle göstereyim. Bakın şuradaki boşluğa girip bir trabzan. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Ve şuradaki trabzana giriyorum. 6 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2 zincir. Tekrar kenardaki yuvaya girip bir trabzan. 2 zincir. Tekrar 2 trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, 3. modelimi de bu şekilde buraya kurdum. Şimdi kabartmalı tarafını yapalım bu sıramızda. Şöyle 1, 2, 1, 2 zincir, tekrar 2 trabzan, 1, 2, 2 zinciri çektim. Hemen şu aradaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane zinciri çektim ve diğer yüzümü çevirdim. Bakın şuradaki aradan şöyle şuradaki aradan girdim. Hemen trabzandan çıktım. Buraya sık iğne ile zincirimi sabitledim. 1, 2 zincir çektim ve çevirdim. Tekrar zincirimin belinden girerek 9 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8 ve 9. 1, 2 zincir çektim ve döndüm. Tığımı doladım. 1, 2, 3. trabzana giriyorum. Ve buraya bir tane trabzan. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Şuradaki yuvaya giriyorum arkadaşlar. Şöyle bir trabzan. Şimdi 2 zincir, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan da buraya yapıyorum. Şimdi 6 zincir. 3, 4, 5, 6. Ve hemen çevirdim. Şu aradan girdim. Trabzandan çıktım. Ve buraya zincirimi sabitledim. 1, 2 zincir ve çevirdim. Şöyle tutuyorum zincirimi. 9 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2 zincir ve çevirdim tekrar. 1, 2, 3. trabzana giriyorum. Ve buraya bir tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Bir trabzan. 2 zincir, hemen yanındaki boşluğa girdim. Tekrar bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Hemen çevirdim arka yüzümü. Şuradaki boşluktan girip trabzandan çıktım. Ve buraya zincirimi bağladım. 1, 2 zincir çekip tekrar diğer tarafımı çevirdim. Hemen zincirin belinden girerek 9 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8 ve 9. 1, 2 zincir ve döndüm. Tığımı doladım. 1, 2, 3. trabzana girdim ve buraya bir tane trabzan. 1, 2 zincir. Tekrar yanındaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan. 2 zincir. Kenardaki yuvaya girdim. 2 trabzan yapıyorum. 1, 2. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girip 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 3, 4 zincir çekip döndüm. Bakın. Üçüncü modelimi de bu şekilde kurmuş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle sıra sıra birbirini takip eden bir model oluştu. Şöyle diğerini de alayım. Gördüğünüz gibi bakın. Gerçekten çok şık, muhteşem bir model oluyor arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Kenarına da istediğiniz herhangi bir modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere bir tane model. Şimdi burada 3 tane zincirim var. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. 1, 2, 3 tane. 3 çekerek bir trabzan. 2 zincir, tığımı doladım. Trabzanın belinden giriyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 7 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şöyle bir tane örümcek yapıyorum. Hemen şuraya bir sonraki yuvaya geçtim. 1, 2 zincir. Daha şöyle yapalım arkadaşlar. Bir diğer modelimdeki gibi yapayım. Tığımı dolayayım. Şuraya gireyim arkadaşlar. Şöyle bir trabzan. 2 zincir. Tığımı doladım. Şöyle trabzanın belinden girerek 7 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine bir örümcek yapalım. Şöyle bir zincir ve bir örümcek. Tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya geçtim. Şöyle bir trabzan. Bakın arkadaşlar, kenarına da bu şekilde trabzanla içine uygun bir model yapmış oldum. Tabi modelimizi kurarken şuradan kuralım. Şu sıradayken kuralım. Düz tarafı bu tarafa dönsün. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama istemiyorum, ben başka bir model uygulamak istiyorum diyorsanız başka bir modelde uygulayabilirsiniz. Püskül de takabilirsiniz arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek çektiğim videolardan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildirim olarak sizlere gelir. Desteklerinizi bekliyorum. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabı ve Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabımı ve YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.